Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün siz Esma ile birlikte cezalı challenge yapacağız. E, o zaman videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen.
Evet.
Evet, şimdi videomuza başlıyoruz.
Videomuza başlayalım.
Evet kızım, ilk önce kim versin görevi?
Sen bana ver.
Tamam. Ben vereyim. Ne vereyim mesela? Evet, tek hesaplaşmada Shelly'yi alalım. Ve Shelly ile en az üç kilo öldürmen gerekiyor.
Tamam, haritaya bakıyorum.
Ve ama şu var.
Hı.
Ya, eğer üç kilo öldüremezsen senden isteyeceğim ceza şu. Tam bin beş yüz yıldız puanıyla kutu açacaksın.
Aa, ben onu, ben kostüm alacaktım.
Evet, ilk cezamız. E, tamam, on bin, on bini tamamlayıp kostüm almak istediğini biliyorum ama ceza cezadır. Evet, başlayalım hemen.
Kara Şövalye Cesi gelmişti. Neyse.
Yani. Evet, ilk challenge'ımıza başlıyoruz. üç kilo öldürmen gerekiyor biliyorsun Esma Nur.
Üç kişi.
Evet.
İki kişi olsaymış.
üç. Evet, başladık. İlk önce kutu toplayacaksın herhalde.
Ha, bu birinci.
Evet. Evet, birinciyi aldın.
Birinci. Ay, ultim bastım yanlışlıkla.
Olsun, toplarsın yine ultini.
Bir kişi öldürdük. İkinci kişi nerede?
Evet, ikinci kişiyi arıyoruz şu anda.
Şu olabilir. Ama dikkatli oynamam lazım.
Of. Of, gittin.
O kadar çok hasar yemedik ya. İyi. Ama şu an geri kalan kişileri benim öldürmem lazım. Allah!
A Evet, evet, kaybetti.
<gasps> Hayır.
Üzüldüm Cevdet, ben de üzüldüm yani.
Çok seviniyorsun değil mi harcayacağım?
Esma Nur kaybetti. Evet, hemen çıkışımızı yapalım.
Harcayacağım için çok seviniyorsun.
Toplam bir kişiyi öldürdü zaten. Dördüncü oldun ama bir kişiyi öldürebildin.
Neyse, ben kutudan bir şey çık.
Evet. Esma Nur challenge'ı kaybetti. Şu anda Esma Nur cezayı yedi. Evet, bakalım Esma Nur. Hemen bin beş yüz.
Ben de sana göstereceğim cezaları.
Ben anlamam.
Ben de sana göstereceğim.
Ben anlamam. Bu, bu hesap benim hesabım değil.
Neyse.
Bu hesap senin hesabın.
Zaten senin hesabında da bir şey yok ki. <laughs>
Olsun. Evet.
Neyse.
Bir tane mega kutu alıyoruz şimdi. Evet, alıyoruz.
Ya ne?
Bastık. Evet. Mega kutumuz geldi.
Ya korkma.
Açtık. altı geldi.
Oo.
altı geldi. Çıkacak mı bir şey?
Bilmem, aksesuar çıkacak kesin.
Evet. O zaman hayır, challenge'ı ben kazandım.
Hayır, ben açacağım.
Ben kazandım. Ben kazandıysam ben açacağım.
Ama benim puanlarım gitti.
Olsun. Olsun. Olsun.
So- sona gelince ben açacağım o zaman.
Hemen basıyoruz hızlıca ve bir geldi.
Bana ne? Dur.
E, sence ne gelecek?
Ben basacağım. O kadar şey bilmem.
Karakter gelir mi? Çok zor. Bastık.
Oo bak, bu çok güzel bir yıldız gücü.
Ne gelmiş?
Yara bandı. Shelly'nin sağlığı yüzde kırkın altına düştüğünde anında bin sekiz yüz puan iyileşiyor. Bu özellik benim geçen maçımda olsaydı daha iyi olurdu.
Yara bandı özelliği on beş saniyede doluyormuş. Tamam, evet.
Şimdi cezaları sen tat bak.
Evet, şimdi sıra bana geldi. Bakalım ben oynayacağım şimdi.
Kulağımın tasına abi dur bakalım.
Bekliyorum. Evet.
Sen de ol.
Sen de mi? Evet, Sandy'yi seçtim.
Evet, tek hesaplaşma. Çift mi tek mi?
Tek.
Tek. Oyna dedik.
Cezanı söylemedim.
Cezam ne olsun? Tamam. Fark etmez. Başlarken söylersin.
Bilmem.
Ne olsun benim cezam?
Ve görevini de söylemedim daha. üç kilo öldür benim gibi. üç kişi öldür.
Senin gibi üç kill. Oo.
üç kişi öldür. Ben, sen bak ben, ben sana daha iyi bir karakter verdim. Mutlu ol bari.
Niye?
Kutu alsana. O bak bir tane daha senin de var. Arkadaş olalım diyor. Boş ver, güvenme. Üf, hala bulamadım.
Evet, cezamı hala bulamadın mı?
Buldum. Günlük ödüllerdeki günlük ödüllerde var ya hani günlük fırsatlar.
Evet.
Onlardaki tüm enerji param bitene kadar şey al. Oradaki teklifleri al. Hadi güç puanları var ya.
Evet.
Onları alacaksın.
İyi.
Yukarı git. Yukarıda şey çıkıyor, enerji çıkıyor bak. Onu alınca dev oluyorsun. Şuradakileri öldürebilirsin. Ha dur onu öldür. Şu an bir kill bile alamadın, kazanamıyorsun. Hah. Bir de bana kötü diyordun.
Hı hı. Ay.
Bir de bak sen bir kill bile alamadın. Bak bu kadar zor muymuş üç kill almak?
Evet.
Neyse artık bak, görevlerimiz farklı olacak.
Evet. O zaman bakayım ne olacak.
Sana aynı şeyi tattırmak isterim. Oo, Fener sende var şurada bak.
Evet.
Neyse çıkabilirsin.
Çıkış yapıyoruz. Evet, benim cezama karar verdin mi bu arada?
Evet dedim ya günlük fırsatlardaki şeyleri alıyorsun. Çık bakayım.
Evet, tamam. Çıkış yaptık.
Şimdi dükkana gir.
Evet, günlük fırsatlara gelelim.
Günlük fırsatlar. Burada en küçükten başla hepsini al.
Hepsini alacağım. Uuu.
Alabildiğin kadar alıyorsun.
Aa, zaten altını zor topluyoruz ama.
Bana ne?
İyi, tamam, hadi bakalım.
Keşke senin hesabın olsaydı daha iyi olurdu ama.
<laughs> O konuda rahatım. E, şu anda yirmi altı ile bunu aldık.
Şimdi şeyi al. E, Emzinkini.
Emzi.
Evet al bakayım.
Yetecek mi? Yetti. Emzi de aldık.
Şimdi sekiz bit. Yetecek herhalde hepsini almaya.
Büyük ihtimal hepsini yetecek. Evet.
Güzel, çok iyi bir ceza olmadı ama yakında sana çok iyi bir ceza vereceğim.
Evet. Üçüncüyü de aldık. Yok. Üçüncüye yetmedi.
Al. Tamam.
Yetmedi.
Şimdi sıra bende.
Çıktık. Tamam.
<laughs>
Şimdi sıra Esma Nur'da. Evet, Esma Nur. Neydi yapalım şimdi?
Farklı bir ceza, farklı bir görev ver lütfen. Farklı olsun.
Bir etkinliklere bir girelim mi oraya? Ne yapalım?
Knockout olsun.
Yok.
Hepsi.
Yok. Ben savaş topu oynamanı istiyorum.
Baba.
Evet. Savaş topu. Evet. Savaş topunda kazanacaksın.
Ya savaş topu, topunu sevmedim biliyorsun.
Olsun. Savaş topunu kazanacaksın.
Hangi karakter?
Hangi karakter olsun? Hemen savaşçılara girelim bakalım hangi karakteri seçelim. Evet, hangi karakteri seçelim? Bakıyoruz.
Bak ben sana o kadar güzel karakter verdim.
İyi tamam hadi bak ilk kez sana Nita'yı seç o zaman. En full karakter. Daha ne istiyorsun?
Kupasını düşüreceksin ama.
En full karakter. Ya bundan daha büyük bir iyilik olmaz herhalde. Evet hadi başlayalım.
Dur haritaya bakalım da. Tamam. Emz olsaydı daha iyi olmaz mı?
Nita dedik, Nita olsun.
Tamam. Hmm.
Evet, cezası ne olsun mesela?
Cezası ne?
Kazanamazsan kulübe ben nobum diye yaz. Hem de tam üç kere. Tamam mı? Üst üste ben nobum, ben nobum, ben nobum diye yazacaksın.
Olur. Olur. Dur çalıda saklan.
Evet bakalım Esma Nur bu sefer kazanabilecek mi? Evet.
Son anda ölmekten kurtuldum.
Top sağ tarafta. Evet, Esma Nur topu almak üzere. Esma Nur topu aldı. Esma Nur ortaya doğru gönderdi topu. Fenerbahçe kaptı.
Fenerbahçe mi?
Evet, Fenerbahçe ismi. <laughs> Evet, Fenerbahçe kaptı topu şu anda.
Ha ben de kulüp olarak sandım böyle bir şey diyeceğini.
Evet, bu arada evet öldün Esma Nur.
O bana atmasaydı ölmez.
Tamam. E, e, hep böyle birbirinize atmayla uğraşıyorsunuz. Sür, sürüp kaleye gitsenize.
E, düşman öldürüyor. Peki şey, kazanmamız mı lazım?
Evet, top kalemize doğru geliyor. Dikkat ediyorum.
Ay dur. Kazanmamız mı lazım yoksa böyle kill mi almamız?
Kazanacaksın.
Şu an kimse gol atmadı.
Kazanacaksınız. E olsun. El, eninde sonunda bir şey olacak.
Neyse bizde Crow var. İyi.
Evet. Ortayı bir yıkabilseniz, yıkamadınız değil mi?
Alsana ya.
Öldürün şunu da. Evet hadi. Hadi gidin artık şu kaleye.
Üh.
Evet Eray. Eray hadi bakalım Eray. Evet Esma Nur vur kaleye. Esma Nur kaleye. Gol mü oldu?
Bana niye pas atıyor bunlar ya?
Oo, olacak. İşte, niye sen pas almayacaksın mı? Şu kaleye şut çekeceksin işte.
Ben sevmiyorum onları. Ben karşı takımı öldüreceğim. Ama onlar...
Ama ben öldürme görevi vermedim ki sana Esma Nur. Gol atma görevi verdim.
Hayır ben karşı takım... Gol atma görevi vermedin. Kazanma görevi verdin.
İşte gol, gol atmayınca nasıl kazanacaksınız?
Onlar atacak. Ben on, e, üstündeki karakter...
Evet hadi hadi. İşte boş kale. Gol. Evet Fenerbahçe attı. Boş kaleye ancak atabildiniz yani. <laughs> Evet.
E, oradaki kişi...
Skor bir sıfır oldu. Bakalım Esma kazanabilecek mi?
Hayır, oradaki kişileri öldürmeden zaten yapamazsın.
Evet şu anda rakip takımda.
Hayır hayır, şurası boş.
Orta alanda topu gönderiyorlar. Evet. Evet şu anda Fenerbahçe topu kaptı. Evet Eray aldı.
Sanki sanki anlatıcısın ya.
Eray ilerliyor. Evet anlatıcı gibi bak. Eray ilerliyor. Evet Esma Nur da Eray'a geçti top.
Hadi. Evet Eray, Eray, Eray boşluğu yakaladı. Eray geçti. Kaleye gitti ve gol oldu. Evet.
Evet, ben gol attım.
Esma Nur attı ve iki sıfır kazandılar.
Ve ceza yemiyorum.
Evet. Bu kez ceza yemiyor Esma Nur.
Aha.
Esma Nur cezadan kurtuldu. Ama bir dahaki sefere o ceza kesin sende. Evet.
Ya illa kulübe onu yazacaksın diyorsun.
Kulübe onu yazdıracağım, belli oldu. Evet şimdi sıra bende. Evet ben ne oynuyorum Esma Nur? Hemen buradan bakalım. Ne oynuyorum ben?
Hmm.
Bu kez tek hesaplaşma oynayayım ha. Olur mu?
Daha bir şey söylemedim. İlk önce karakter seçtireceğim sana.
Hadi ya.
Tek de. Ha tamam.
Tamam.
Çık.
Yere yapalım. Karakterimizi seçelim hemen.
Cezamı bulmadın da. <laughs> Eee, kilsiz yani böyle insan öldürmesiz yapacağım.
Evet. Düşün bakalım. Yani
Hmm. Shelly ile yok. El Shelly aynen Shelly.
Shelly. Evet Shelly'yi seçeceğiz. Yanlış seçtim. Evet Shelly'yi seçtik.
Seç.
Evet.
Shelly ile bir maçta üç kez ultini dolduramazsan
Üç kez ultimi dolduracağım. Hmm.
ya da dört.
Dört çok değil mi ya? Ya, ya ben çabuk ölürsem ne olacak?
Senin ultisi çabuk doluyor. Tamam, senin için karakteri değiştiriyorum. Shelly'nin ultisi kolay doluyordu. Değiştir şu karakteri.
Ne yapacağız?
Bana karşı gelmek mi var?
Tam üç ama üç. üç ama üç.
Bana karşı gelmek yok.
Tamam. Tamam ama üç.
Hmm.
Evet seçiyorum.
Aşağı in.
İnelim.
Senin oynayamayacağın bir karakter. <laughs> Tik.
<laughs> Kimi seçiyoruz?
Tik. Orada. Bununla sen asla yapamazsın. Bu atıcı. Hemen öleceksin.
Ama ben bunu hiç oynamadım ki.
Oynama.
Tamam.
Bilerek yapıyorum. Ve cezasını hiç duymak istemez.
Evet. Neymiş cezamız? otuz taş alacağım.
Evet, alacaksın. İşte bak, sen bana böyle kötü şeyler dersen.
otuz taş. Ama bak şimdi. Ama şimdi sen, ben sana böyle küçük cezalar veriyorum. Sen direkt ce- cepten para gitme cezası veriyorsun bana.
Bana ne, sen bana o kadar yıldız puanı harcattın.
İyi tamam hadi bakalım.
Ben az kalsın o Kara Şövalye Jessie'yi alıyordum.
İyi hadi yapacak bir şey yok tamam. Tek mi çift mi?
Tek olsun. Hemen öl.
Tek olsun. Hemen öleyim.
otuz taşımı bugün alacak.
Üç tane değil mi? Üç tane evet.
Üç kere.
Üç kere ultimi dolduracağım. Evet.
Hemen öldürecekler seni. Hiç oynamadım zaten bu kadar.
<laughs>
Tamam ya, senin için bir iyilik mi yapsam?
Üç. Evet.
Arada değiştirebilirim bak.
Üç kere.
Üç kere ultiyi dolduracaksın.
Evet. Üç kere ultimizi dolduracakmışız.
Uzaktan atıyor bu karakter bak. Dene.
Evet attık.
Bak bu adam seni öldürecek bu adam. At.
Olmadı. Şöyle biz bundan bir kaçalım. Böldüm. Ama bu çok güçsüzmüş Esma Nur.
Yo, normalde çok güçlü bir karakter ama sen oynayamıyorsun.
Neyse boşver, canavarlaşmayayım.
Eyvah.
Çıkış yap.
Biz bunu saymasak?
Hayır saymak sayacağız.
Evet sayacağız. Mecbur sayacağız.
Bilerek bu karakteri seçtirdim. Aslında Barley'i seçtir, seçtirseydim olur.
Aa, bildiğin bir karakteri seçtirmedin ki.
Atıcı seçtirecektim mutlaka.
Evet.
Şimdi bakalım o dükkanda neler varmış. Bir bakalım o dükkana.
Evet dükkana giriyoruz. Dükkana girdik.
En arkaya git ya. Bak şurada kaynaklar var. Oraya bassana sen bir.
Şöyle yapalım.
Bak burada neler varmış. Elmaslar varmış.
Evet sen elmaslar varmış. Sen ne dedin? otuz elmas mı dedin?
Evet çek bakalım şunu.
Evet otuz elmas alıyoruz şu anda. Ceza yedik.
O tuşa bas. Ben basabilir miyim? Ben basacağım. Ceza benim.
Evet tamam sen bak.
Bunu kapatayım.
Evet arkadaşlar şu anda otuz taşı aldık.
otuz taşım. Evet. Şimdi.
kırk beş taşımız oldu. Maalesef ki benim de yirmi liram gitmiş oldu.
yirmi lira değil on dokuz lira.
Olsun.
Abart.
bir lira için mi?
Evet.
<laughs> Evet yirmi liramız gitmiş oldu maalesef. Evet cezamızı da çekmiş olduk. Şimdi sıra Esma Nur'a geldi. Evet Esma Nur.
Şimdi bana çok kötü şeyler yaptıracak bu.
Evet kesinlikle bir düşünmem lazım. Ne yaptırabilirim? Şimdi benim yirmi liramın üstüne ben ne yaptırabilirim Esma Nur'a? Şöyle neyi seçeyim? Emzi seçeyim. Emz. Emzi seçelim.
Hı.
Evet.
Tamam.
Ne yapabiliriz? Tek hesaplaşma mı yapabiliriz? Gir bakalım yer, oyun yerimize. Knockout oynatalım sana. Knockout'ta kazanamazsan
Bakayım harita nasılmış. Ben
haritaya bak.
başka bir karakter seçmek istiyorum.
A, yok Emzi seçtik artık. Hayır sen bana sen bana en hiç bilmediğim hiç oynamadığım karakteri seçtirdin. Tamam Emzi seçtik. Knockout oynuyoruz.
Kazanacağız.
Kazanacaksınız. Kazanamazsanız ne yapıyoruz? Ne yapabiliriz mesela? Hmm, kulübe deminki cezayı kaybetti ceza olsun olsun.
Ya çok demodesin baba.
Kulübe üç kere ben noob'um diye yazacaksın. Tamam mı Esma Nur?
Tamam. O cezadan bak yine sıyrılırsam kötü olur ha.
Tamam. Sıyrılamazsın. Bu sefer sıyrılamayacaksın. Evet başlıyoruz.
Ben çok iyi knockout oynarım. Ben çok iyi knockout oynarım.
Göreceğiz knockout oynamı nasıl oynadığını.
Ama bu evimizi seçmeyecektik ya.
Evet.
Harita kötü. Geçenki harita olsaydı güzel olurdu.
Evet başlıyoruz.
Hmm. Şarkı söyleyesim geldi.
Evet. Esma Nur. Uuu, iki tane aynı karakter gelmişler. Evet Esma Nur burada.
Bu el gitti.
Knockout. Evet ilk elimiz gitti.
İkinci el. Oradan Edgar çıkmasaydı öldürdük biz onu ya.
Vallahi ben bilmiyorum da pek iyi oynayamadınız bu sefer.
Üf, şu.
Aha Edgar geldi.
Ay ya.
O a, Bo sizdeki Bo bence şey A F K'ydı.
Aynen öyleydi. Kötü oldu.
Evet. Şu anda ikinizden de bir ölü var. Ama bunu kesinlikle almanız lazım. Alamazsanız işiniz zor.
Benim işim zor, senin değil. Aa, ultiyi bastım. Kötü oldu bu.
Evet. Gitti.
Of ya. Hadi ya Pam, Brawl, Brawl Stars F iki P lütfen yalvarırım kazan.
<laughs> Bence hiç şansı yok.
Herkese diyorum ben proyum çünkü proydum da ama
Evet. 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 Ve kaybettin.
kulüptekiler ne diyecek acaba?
Evet.
Video sonrası açıklarım neyse.
Evet. Emz'le kaybettin. Şimdi kulübe üç kere ben nobum yazacaksın. Evet, yazıyoruz. Ben iki tane oyla nobum gönderelim. Ve evet, üç kere ben nobum yazdık. Ama sonra <laughs> M'yi koyamam.
Kulüptekiler ne diyecek acaba?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, M yok.
Evet.
Neyse.
Tamam. O zaman başka
Bu Emz'i seçtirmeyecektim.
yok. Emze artık seçecektik. Yapacak bir şey yok orada. Evet arkadaşlar. Cezalı challenge'ımızı sona erdirelim.
Çalın.
Bizim kanalımıza abone olmayı, beğenilerinizi bekliyoruz.
Bil.
Artı bildirimleri açalım.
Bildirim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.